Bizi yere uşağız.
Biz Livera uşağıyız.
Ahırda dişi uşaklar.
Ahırda dişi buzaklar.
Yukarıda erkek uşaklar.
Yukarıda erkek uşaklar. Kalandarız.
Bizi yere uşağız.
Biz Livera uşağıyız.
Ahırda dişi buzaklar.
Ahırda dişi buzaklar.
Yukarıda erkek uşaklar.
Yukarıda erkek uşaklar.
Kalandarız kullandarız.
Kalandarız kulandarız.
Kapılar mapılar kapattınız. Yok artık. Bu ne böyle ya? Aha! Şöyle bir bak.
Doğumda da dara düşmüşüz dara. Açın siz kapıları da biz geldik kalandara.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Biz geldik kalandara.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz. La bu ne kadar güzel bir kız. Kapat yüzünü lan.
Ha bunu evlendirdiler.
Lan nazar değdirmez ya.
Durum iyi değil ha bunun.
Nazar değdirmez, bir görelim yüzünü. Hadi bakalım. Ya, ya getir bakalım, bir şeyimiz var mı içeride? Erzağımız, portakalımız, mandalinamız, fındığımız. Getirin bakalım. Ama tabii bir görelim bakalım bir türkünüzü, bir horonunuzu. Bir oyununuzu. La gelini kaçırıyorlar gelini. La tut tut.
Fadimem gel gel.
Ya gelin horon da bilmiyor ya. La damat hiç bilmiyor horon. Ya Kalandar bizim eskiden beri yaptığımız, bu köyde özellikle bu köyde yaptığımız çok güzel bir etkinlik. Ya bu kışın görüyorsunuz ne kadar ağır şartları var. Bu şartlarda bizi sevindiren, böyle bir neşelendiren, biraz da paylaşım yapan, eğlendiren bir oyundur bu. Bu oyunun biliyorsunuz şeyi de e, Rumi takvimde birinci gündür. Yani bizim yılbaşımızdır normalde. Anadolu halkının yılbaşısı. Bu herhalde kökeni bizim anladığım şey, araştırdığımız kadarıyla herhalde bir iki bin civarında, iki bin sene civarında bir uzaklığa kadar gidebilen bir şeyi var. Ee, özellikle bu Doğu Karadeniz'de, e, Tunceli Dersim bölgesinde, Urfa'da, Kafkaslar'da, yani bu bölgelerde şey yapılan etkinlik, e, kutlanan bir etkinlik bu.
Kalandarız, kulandarız, erkek uşak dişi uşak. Ver Allah ver de olsun bu can. Kalandar soğuğunda dara düşmüşüz dara. Açın siz kapıları, biz geldik kalandara.
Koy çuvala, koy çuvala. Koy çuvala, koy.
Şu, şunu da gelinden damada vereyim.
Tamamdır.
Damada damada dedi.
Gelin
Sağ olun, var olun. Allah bereket versin. Sağ olun. Kar yağıyor, yağıyor, armudun dallarında, armudun dallarında. Kar yağıyor, yağıyor, armudun dallarında. Koysun seni sevdim, kız benim kollarımda.
Oldunuz mu?
Evet tabii. İyi, sağ olun. Allah razı olsun sizden. Hayırlı, hayırlı kalandarlar.
Beni bırakın bana. Kalandar soğuğunda kara düşmüşüz dara. Açın siz kapıları da biz geldik kalandara. Gel gel gel.
Ne istiyorsunuz? Önce bir horon oynayın, cemalinizi bir görelim.
Gelirler gelirler.
Hadi hadi.
Yağıyor yağıyor armudun dallarında, armudun dallarında.
Kar ya ya armudun dallarına, armudun dallarına.
Koysun seni Allah'ım, kız benim kollarıma, kız benim kollarıma.
Koş, koşsun seni Allah'ım, kız benim kollarıma, kız benim kollarıma.
Haydi gidelim haydi, haydi geleyim misin, haydi geleyim misin?
Haydi gidelim haydi, haydi geleyim misin, haydi geleyim misin?
İncelendi belleri, yemek yemeği misin?
İncelendi bellerin, yemek yemeği misin?
Anam beni vay olsun, ben ne yedim ne yedim.
Anam beni vay olsun, ben ne yedim ne yedim.
Gelin kapılarında yetim gibi büyüdüm yedim.
Elin kapılarında yetim gibi büyüdüm, yetim gibi büyüdüm. Ay, hey, hey, hey.
Hadi bereketin bol olsun. Hadi bakalım. Yeni yılımız hayırlı uğurlu olsun.
Hep beraber bir resim alalım ve gidelim lütfen, haydi.
Hadi.
Kalandar geçmişten günümüze kadar bu coğrafyada zaten büyüklerimiz tarafından e, geçmiş zamanlarda da eski çağlarda da bu yani bu coğrafyada yaşayan tüm insanlar tarafından kutlanılan bir gelenekti zaten kalandar. E biz de bunu e, büyüklerimizden gördük. E, e, kalandar deyince zaten e, kara kışın başlangıcı. E, ko- koca karı takviminde, koca karı takvimi dediğimiz, yerel takvim dediğimiz e, takvime göre, tarım takvimi dediğimiz takvime göre e, birinci aydır kalandar yani. Ve kışı temsil eder. Kara kışın gelişini temsil eder. Ve gördüğümüz gibi de kar yağıyor. Yani evet. Kalandar akşamı geldiği zaman e, bütün büyüklerimiz derdi ki kar yağar. E, ve soğukların başlangıcı sayılır. E, bugün de bu gecede de e, herkes e, bir kostüm giyerdi. Genelde tabii eskiden Daha çok e, hayvan kostümleri daha yaygındı. Bu kadar geniş bir şey yoktu yani. Giysi kıyafet tarzı yoktu. Eskiden e, postlar takıyorlardı, şeyler takıyorlardı. Bunlarla beraber kapı kapı dolaşıyorlardı yani. Her gittikleri eve kimisi çanta atıyordu. E, kimisi evin içine girip horon oynuyordu. Kimi kapıda horon oynuyordu. O aileyle bütünleşiyordu. Oyunun içine o aileyi çekmeye çalışıyordu. Ya e, tabii bunun içerisinde ayrıca tanınmamak esastı. E, yüzünü gözünü boyatıyordu. Hı hı. Bir nevi de aslında kalandara da şöyle bakmak lazım. Bir dayanışma yani. Kapıya gidiyorsun, bir eğlence yapıyorsun ve sen oradan bir şeyler alıyorsun, hediyeler alıyorsun, erzak alıyorsun, diğer kapıya gidiyorsun yani. Aslında biraz da işin içinde zenginle fakirin şeyi de var.
Paylaşım.
Bak paylaşımı da var baktığınız zaman kalandarın içinde.
Abi adam çok içmiş ya. Ya niye bu kadar içtin ya? İçmeyelim. Ya.